Aynen abi.
Var mı gelen giden?
Vallahi dayı ben eve girdim ki göremedim dayı.
Var var var. Önümüz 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 önümüz.
Vallahi dayı.
Yapma.
Kaçta dayı?
Aleyküm selam, ben de Cebrail.
Karşı taraf var.
Marked a location.
Evet. Aynen.
Son bir. Solumda solumda.
İçeride değil mi?
Bas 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 bas.
Aynen.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Bas.
Burada burada. Helal.
Ha, bitti bitti, güzel, elinize sağlık.
Helal. Helal abi.
Go, let's go. Tamam, buradan alalım abi şimdi. Tamam oynasana Furkan. Sen Furkan oyna ya.
Hem dayı.
Tamam, bir şey yok.
Ya dayı neden anlamadım dayı.
Bir dakika dur.
Dayı yukarıda bir de bot var.
Bakalım. Ulan 10 tane mermi harcadık.
Dayı arka sıkıyor dayı.
Tamam, arka baş orası. Orası şimdi oynamayalım. Bekleyin abi. Bot bot ya onlar, bot şimdi.
Bot mu bot.
Fazladan bir 3 x'im var, atarım isteyene birazdan. Tamam, oynuyoruz. Oynuyoruz. Zafer'in oyna. Zafer'in oyna.
Dayı şey var ha. Neresi sonra? Krabragas var dayı. Abi gitme abi.
Ha, Karagras yapalım. Karagras dolu abi. Bas. Tamam abi.
Aynen. 4 kişi.
Tamam.
Bir kişi baydım.
Var mı info? Var mı info? Var mı info?
Önüm dayı.
Tamam tamam.
Watch out!
Okey, okey, okey.
Dayı. Dayı 3 baygın var dayı şura.
Watch out!
Bastım, bastım, bastım. Soldan bas, sağdan bastım ben.
Dal dayı dal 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 dal. Uyandırıyor dayı ya ben nasıl.
Nerede lan?
Temiz mi? Değil.
Değil, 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 değil.
Kaya kaya kaya. Kaya dayı önüm dayı.
Ha! Burası, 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 burası.
Watch out!
Harikasınız.
Tamam dayı temiz. Gel dayı.
Tamam.
Abi sis atsanız ya, bende sis yok da.
Sisle, sisle, etrafı sisle, etrafı sisle, yukarısı var, etrafı sisle, yukarısı var.
Watch out!
Gel dayı gel. Gel dayı.
Raperin sis alsana bir yerden. Tamam, güzel. Tamam. Yukarıya oynayalım direktmen ya isterseniz. Yukarıya oynayalım.
Olur dayı. Yukarı gerçek var dayı.
Aynen, aynen. Araç geliyor, araç geliyor.
Watch out!
Nerede dayı?
Gidiyor, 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 gidiyor. Gitti, gitti ya.
Watch out!
Yukarı oynadı dayı.
Namussuz diye gitti.
Durdu herhalde dayı ya.
Durdu mu? Var mı kitiniz ya? Bende lan kit yok lan.
Dayı gel.
Bekle dur, bekle dur.
Gel. Geldim dayı ben sana. Aynen dayı XXI'da.
Bir dakika dur bakalım.
Dayı şunu bıraktım dayı.
Tamam, teşekkürler. Şimdi bizim var ya bir yerden, yani bir yere oynamamız gerekiyor acil şekilde.
Ön alın dayı ya.
Arada kalacağız.
Ön ön dayı ön. Aynen.
Geldim, hemen geldim ben de sizinle geldim.
Şu kayaklardan oynarız dayı.
Geldim. Bas abi, bas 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 bas.
Leve bak ha. İki squat var abi orada.
Watch out!
Orada dayı.
Güzel. Harikasın. Harikasın.
Dayı kulübe. Dayı kulübe.
Önümüzdeki evler mi? Önümüzdeki evler mi?
Kulübe var dayı kulübe. Kulübede bir kişi var.
Watch out!
Kulübe mi?
Aynen. Aynen dayı.
Oğlum solumuz da var. Solumuz da var. Tamam, burası bitti. Sola bakalım. Sola bakın hemen. Hemen sola bakın abi.
Dayı hemen şu taş dayı.
Watch out!
Abi benim gördüm. Gördüm. Şunun hemen lootunu almam gerekiyor benim acil şekilde. Acil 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 acil.
Tamam aldım dayı.
Bitti mi o da?
Aynen. Ama aşağı var.
Tamam, o zaman aşağıya
Şura.
Marked a location.
Orası da sıkıyordu valla dayı ya. Yukarı almış olabilir ama.
neresi bakayım bir.
İşaretledim yer dayı bak.
Tamam tamam.
Aynen aynen dayı aynen.
Evet sağ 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 rapelin.
Dur abla bitirmesin.
Tamam dur rapele sen orada kal, rapelin orada kal. Ben de rapelini alırım ben. Ben rapelini alırım, sıkıntı yok.
Tamam dayı.
Rapele smoke var mı smoke? At bana yere. Bana yere at smoke.
Geldi. Sarı.
Sağdan mı geliyor? Sağdan mı geliyor?
Direkt geliyor zaten.
Abi nereden atıyor lan bu? Abi var ya dehşet. Nereden attı da belli de şerefsizin ya. Namussuz ya.
Marked a location.
Geldim geldim.
Watch out! Watch out! Watch out!
Ya bitirme.
Yapma, bitirme bitirme.
Ya. Estağfurullah ya. Allah'ım botu ya. Yere atmış dayı ya. Taş arkası dayı, taş arkası.
Galdirik.
Harikasın, güzel.
Abi dayı onu tavalasana ya Allah aşkına.
Dur tavalayacağım onu ben, dur dur. Tamam yok ki namusla vurayım ben. Yumruk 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 yumruk.
Yok abi. Arkanızdan bir kişi geliyor ya.
Şerefsiz oğlu şerefsiz çocuğu ya.
He. Dur bakayım da konuşuyor mu?
Namussuz oğlu namussuz.
Arabi yallah abi.
Ne küfürdür arkadaş ya. Geldi kan geldi kan geldi.
Yallah abi yallah.
Yeter lan yeter! Yeter! Aşağısı aşağısı bro aşağısı. Yapma yapma bitirme.
Enemies ahead!
Dayı onun canı bir ha.
Watch out!
Abi hemen aşağıda.
Enemies ahead! Watch out!
Bro şurası var. Bro smoke smoke bro smoke işi var.
Dayı sana bakıyor dayı sağda. Dayı sağda.
Thank you.
Dayı geliyor. Geliyor dayı. Herhalde.
Tamam bro bitti.
4 kişi kaldı dayı son. Alırsınız ya.
Benim temiz bir saniye.
Dayı benim loot'ta komp, dikey, taktik M4 full yani.
Ay ben şu an tam şeyi sen söyle. Benim şu an full teçhizat ya. Fullledim ben.
Evet, tamam.
Ben fullleye aynen aynen. Baba hemen gerekirse mite geçelim hızlı bir şekilde. Aynen aynen doğrudur. Yani mit yapalım gerekirse veya aracı alarak basalım nasıl istiyorsanız. Son 4 alana bak yani dev gibi alan. Aracı da alabilirim istiyorsan basmak için. Gezelim mi? Alan büyük abi, gezelim ya.
A few moments later.
Ha.
Kanki solumuz.
Enemies ahead.
Gördüm kardeşim.
Alana sokmazsınız dayı.
Aynen baba. Göstersin dedi. Gördüm gördüm. Bir de şu evin arkasında.
Watch out.
Basıyor musun? Basıyor muyuz? Okey dersen basarım ha. AVM var mı? AVM var. Dikkat et. Adımda AVM var. Evet, dikkat et. Bak. Oo bak. Sağlam alıyor pezevenk.
Oğuzhan Şahin.
Sen bak, sen bak. Raperin sen bak. Biriniz bakın abi. Nereden atıyor lan bu? Nereden atıyor lan bu? Basıyor kanki, basıyor.
Aa geliyor abi, açıktan geliyor abi. Dayı açıktan geliyor.
Basıyor. Raperin bak, raperin bak. Raperin sağla onu.
Abi kalabalık kalabalık abi. Kalabalık abi. Dayı geldi.
Siktir git.
Dayı arkada geliyor hemen. Abi sen soldan kal. Helal. Alan dışı geliyor, alan dışı geliyor abi. Dayı alan dışı geldi.
Siktirin gidin pezevenkler.
Helal. Herhalde. Herhalde.
California dreaming about.